Sen de bunu yedin. Evet abi. Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. İçeri geç. İçeri geç.
Mesela bir tane hadis var. Hadiste diyor ki güneş batınca akşam vakti kıyamet kopacak diyor. Arabistan'da yaşayan peygamber Arabistan'a göre akşam vakti kıyamet kopacağını söylüyor. Dünyanın işte görmüş olduğunuz gibi olduğunu düşünmemiş olsa ve Arabistan'dan başka kutupların ya başka ülkelerin Arabistan'da gündüzken başka ülkelerde de gece olduğunu bilmiş olsa zaten bunları söylemez. Düz dünya olduğunu düşünüyor. E, kendi yaşamış olduğu ülkeye nazaran bir şeyleri, dini emirleri ve ayetleri söylüyor. Dünyanın
Neyse bu biraz fazla uzun ama e, buradaki bizim bu videodaki kastımız e, Kur'an'a dayanarak adamın bize gösterdiği, resmettiği, anladığı şey bu. Ve kendisinin bilimsel inancıyla örtüşmüyor. O yüzden Kur'an bozuk diyor yani.
yedi gök meselesi var biliyorsunuz. Hep bahsederler işte yedi gök, yedi gök. Sanki bizim bildiğimiz işte troposfer, iyonosfer, manyetosfer tabakasıymış gibi düşünüyorlar. Öyle yorumluyorlar ama şimdi yedi gök ne demek onu ben bir izah etmeye çalışayım. Yine yedinci yüzyıldaki insanlar gibi düşünmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tamam mı? yedinci yüzyıldaki insanların gibi bedevi olan bir insanın düşüncesi gibi.
Şimdi e, Yusuf kardeşim bir durdurabilir misin?
Evet.
Yani burada e, bu yedi kök e, konusunda daha önce de sana ifade etmiştim. E, bu, bu arkadaş bu bunu şey yapmayalım ya, bunu bunu, bunu işlemeyelim.
Tamam. Okey.
E, hem zaman kaybı, e, başka video var mı? Yoksa biz bunu toparlayalım yani. Evet, e, şimdi bu ateist arkadaşlar e, hani belirttiğimiz gibi bilimsel teorileri, bilimsel fikirleri, deneyleri kendilerine ölçü alarak e, akıl yoluyla e, bu yaptıkları deneyleri, hatta teoremleri e, hakmış, hakikatmiş gibi e, hani kavruyorlar. Özellikle e, bin dokuz yüzlü yıllardan sonra e, işte e, bu radyo, televizyon, internetten sonra işte internet, bilgisayar, telefon, bütün bu teknolojik cihazlardaki bize verilen algılar. Şimdi bakıyorsun sinema filmlerine, başlangıçta küre dünya. Bugün e, çocuk televizyonlarında sürekli küre dünya algısı var.
E, hatta T R T'nin e, sinema filmlerinde bile e, sanki böyle uzayı, uzay varmış gibi uzay işleniyor. E, çocukların beyinleri şimdiden bunlarla yıkanıyor. Yani coğrafya derslerinde e, sanki e, dünyamız güneşin etrafında dönüyormuş gibi işleniyor. Diğer e, gezen yıldızlar da güneşin etrafındaymış gibi işleniyor. Şimdi çocuklar da eğitimde özellikle bu uzayla alakalı müthiş hayaller. Çocuklar ne bilsin ki yani sen bunlara böyle öğretirsen çocuk da bunu böyle varmış gibi kabul eder, inanır yani. E şimdi birçok öğretmenimiz e, ve birçok e, okumuş, tahsil görmüş insanlar yani bu uzay olayına o kadar inanmışlar ki gerçekten işte uzaya bir roket atılıyor. Bu roket işte uzaya çıkıyor, oraya uydu bırakılıyor, tekrar geri dönüyor. Yani hatta ayın, ayın aslında karasal bir yapıda olduğunu düşünüyorlar, sanıyorlar. Oysa ki ay bile yani plazmadır. Ee, güneş hakeza öyle. Ee, sema dediğimiz bölge aslında eter. Yani Resulullah'ın e, dalgasız su olarak ifade ettiği o naif, e, o gerçekten muhteşem bir e, ortam diyelim. Yani çünkü nasıl izah edeyim? E, bakın toprak evet kurudur, nemlidir, e, şey soğuktur, su e, nemlidir, soğuktur, hava nemlidir, sıcaktır, ateş kurudur, e, sıcaktır. Yani e, dört elementin kendine göre halleri vardır. İşte eter dediğimiz şey de bu dört elementin hepsini barındıran, soğuğu, sıcağı, nemi, kuruluğu barındıran ve bu dört elementten, elementten daha hafif bir yapıda olan, naif bir yapıdadır. İşte e, buraya e, uzay olarak adlandırıyor e, bugünkü modern bilim ve insanlığın da bu uzaya çıktığını, Ay'a gidilebileceğini, Mars'a gidilebileceğini, eğitim sistemimize bize bunları öğretiyorlar. E, bununla ilgili görseller var, filmler var, sinemalar var ve e, çocuklar da hayal aleminde bunun böyle olduğunu sanıyorlar. Gerçekten gideceklerini sanıyorlar. Ama işte e, bu algı insanların beyinlerini hapsetme algısı. Çünkü e, Deccal ve tabii ki şeytan ancak insanları böyle hayal aleminde, hayal evreninde onları tutsak yapabilir. Gerçek üzerinde, hakikat üzerinde hiçbiri otorite kuramazlar. Onlar ancak çakma, e, küre bir dünya ve sonsuz evren sistemini insanlara kabul ettirerek insanlar üzerinde bir otorite kurmaya çalışırlar ki bunu zaten başarıyorlar. Yusuf kardeşim, sen bulduğun zaman söyle. Ee, ben e, evet, konuşmaya devam ediyorum.
Buldum.
Buldun mu?
Tabii.
Tamam.
Şimdi e, o zaman şöyle yapayım. Bir iki tane senin bahsettiğin şeylerle alakalı e, görselim var. Ayarlamıştım ben.
You have a theory about the moon, and we expect to be able to get observable facts about the moon
Evet. Bu altmışlı yıllarda aslında astrofizikçi.
Ay'a gidilmeden önce.
Efendim?
Ay'a gidilmeden önce altmış beşte bu.
Tabii, e, astrofizikçi bir e, profesör. Bakın onun bu röportajı müthiş bir röportaj ama bunu hiçbir medyada e, bunu göremezsin. NASA bu adam hayatta ortaya koymaz. Çünkü gerçekleri söylüyor, hakikatleri söylüyor. E, bu adam diyor ki yapmış olduğumuz incelemelerde ay aslında bir plazmadır diyor. Tabii bunun için altyazısı yok ama e, dileyen bunu YouTube'dan bulabilir.
Yok zaten ibare, ibare orada basit. Moon is not piece of rock diyor. Yani kara parçası değil diyor. Çok kısa zaten hemen geçeceğiz.
very soon. Um, what is your theory?
Well, uh, it is by now rather more than a theory. Uh, ten or eleven years ago, I stated to various scientists that the moon is not a piece of rock.
on on bir yıl öncesinden bahsediyor. Ve ay kara parçası değildir diyor. Bu ne zaman? Ay'a gidilmeden dört sene önce. Bir de güneşle alakalı bir video var. Heh, o da şu. Bakın arkadaşlar.
Controls all the frequencies.
Bu adam, bu adam hala var. Bu adam on yıldan fazla güneşi inceliyor. Ve güneşin ateş olmadığını da söylüyor. Ne olduğunu kimse bilmiyor diyor. Çok enteresan. Böyle göründüğüne bakmayın. Bu adam gerçek manada bir bilim adamı. Elektrik üzerine.
Ya güneşin güneşin içi güneşin içi içi boştur diyor.
You don't know what the sun's doing.
Güneş e, başka bir boyuttan diyor.
Evet.
Yani transformatördür, yani dönüştürücüdür diyor. Siz güneş ışığını diyor e, uzayda yani semaya çıktığında göremezsiniz diyor.
Evet.
Yani ben bunu diyor dört yıldır diyor inceledim diyor. E, bu tabii tekrar incelenmesi e, Eric Dollard aynı zamanda günümüzün Nikola Tesla'sı Yusuf kardeşim.
Bu adamın bütün çalışmaları, ofisleri basıldı.
Evet.
Ee, özel çalışmaları kaçırıldı, ofisleri yakıldı. Bu görmüş olduğun şey bir araçta yaş- yaşıyor. Aynı zamanda deprem cihazı yapmış. Ee, yani aslında elektrik elektronik konusunda yani müthiş zeka sahibi e, bir bilim adamı. Ha şimdi sorsanız dünya küre mi düz mü ayrı bir konu. E, muhtemelen dünya küre diyecektir. Ama e, güneş konusundaki tespitleri harika tespitler. Yani bunu bu adamın yapması zaten olayı daha özelleştiriyor. Özel özel hale getiriyor. Şimdi bunu sen söylesen, ben söylesem ya bunlar kim derler değil mi? Yani sonra o da bilim adamı. Yani <laughs> bizzat buna şahit olmuş yani. Buyur. Dinleyelim.
Don't know what frequencies to use. That's why R C A started radio astrology. You have to know what the sun's doing, and the planets tell you what the sun's doing. So R C A gave me the equipment. Sonoma State provided me with the place to do it, and the Cosmos provided me with the total planetary alignment. So I was the guy with the equipment and everything right there as the thing happened. I studied the whole event over the couple of years that the whole solar cycle built into this alignment. There's no inside structure.
Is it hollow?
Yeah, there's only a surface. There's nothing inside.
Is the sun actually, do you believe, combusting in on itself?
Not burning anything. There's no fusion in the sun. That's well understood.
Proven.
Yeah, well, there's just not the way to prove that there is any. It's only in the flares do you get fusion. That's where all the X-rays, the flares, the arcs, and the X-rays and the microwaves and whatever result of fusion in the arcs. There's no fusion in the sun. They don't know how the sun works.
Why do you, what's special? How does the sun make light?
It's a transformer. Transforms from some other dimension. It's not burning anything. It doesn't have to. It's a converter.
I mean, of what?
I don't know. Nobody knows. But that's what it does. That's the only thing it can do, because that's how everything works.
It's transforming from another dimension.
Yeah, you could say it's taking energy from another dimension, counter space.
Yani sonuçta bu da bir bilim adamı. Bakın bunun söylediklerine de biraz bakabilirsiniz yani.